İnsan kaynakları çok önemli bir fonksiyon haline aldı son yıllarda şirketlerde. Hatta fonksiyon derken bile dilimin ucunu ısırmak istiyorum. Çünkü fonksiyon demek aslında kavramı degrade ediyor, biraz değerini de düşürüyor. İnsan kaynakları çok önemli bir stratejik partner. Hatta Tom Peters benim çok sevdiğim düşünürlerden, modern çağ düşünürlerinden biri. Diyor ki biz artık insan kaynakları departmanı da demeyelim, Human Resources demeyelim, Human Enablement Department diyelim. Yani insanı mümkün kılma departmanı diyelim diyor. Bence gerçekten bu kadar kutsal da bir görevi var insan kaynaklarının. Yani görevi sadece istihdam, yerleştirme ve tutundurma değil, insanı sisteme dahil ettikten sonra daha da mükemmel bir hale getirme. Yani insanın yapabilirliklerini artırma ve insanı mümkün kılma departmanı. Bu anlamda çok doğru bir tespit bu. Elbette dünyada ve Türkiye'de gelişimini biliyorsunuz. Bunları anlatacak değilim. Yani nasıl personel yönetiminden insan kaynakları yönetimine evrildiğini biliyorsunuz zaten. Ama insan bir kaynak değil. A4 kağıt bir kaynak mesela. Su bir kaynak mesela. Veya elektrik bir kaynak ama insan bir kaynak değil. İnsan bir değer. Hem de sabit bir değer. İnsan bir kıymet. Dolayısıyla bu kıymeti nasıl mümkün kılabileceğini artık daha fazla düşünür oldu insan kaynakları. Bizim her sene Türkiye ve dünyada yaptığımız gençlik araştırmalarında genç arkadaşlara, üniversite öğrencilerine sorduğumuz sorulardan bir tanesi şu: Mezun olduğunda hangi departmanda çalışmak istiyorsun? Ve bunları fakülte bazında kırıyoruz. İktisadi İdari Bilimler öğrencilerine sorduğumuz zaman son birkaç senedir bir numaralı departman yaratıcı zekalarına çok güvendiği için genç jenerasyon pazarlama departmanı olarak çıkıyordu. Bu sene yani 2015 senesinde ilk defa İnsan Kaynakları Departmanı pazarlamanın önüne geçti. İktisadi İdari Bilimler öğrencilerinin çok önemli bir kısmı insan kaynakları profesyoneli olmak istediklerini söylediler bize. Hemen akabinde, hemen ardından pazarlama geliyor. Yani pazarlama departmanı kadar yaratıcı, stratejik yaratıcılığın gerektiği bir departman olduğunun artık farkındayız demek ki. Ama benim bir hayalim var. Ben Türkiye'nin gelecek 10 yıllarında daha fazla insan kaynakları background'undan gelen CEO, tepe yönetici, genel müdür görmek isterim. İnşallah bunların sayıları artacak ilerleyen yıllarda, gençlerle beraber artacak.